Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi bugün 7. sınıf konusu olan rasyonel sayılarda çok adımlı işlemleri anlatacağım. Matematikte işlem önceliğimizi biliyorsunuz. Önce bir onu hatırlayalım. Üslü sayılar, parantezler, bölme ve çarpma, toplama ve çıkarma bizim işlem önceliğimizdir. Diyelim ki sadece toplama ve çıkarmadan ya da sadece çarpma ve bölmeden oluşan bir işlem varsa işlemlerimiz soldan sağa doğru yaparız. Bununla ilgili alıştırmalar yapacağız. Yeri geldikçe de bahsedeceğim. Evet, rasyonel sayılarda böyle bir işlemden soru soru gidelim. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın sakın 2 bölü 3 ile 1 bölü 2'yi önce toplamayı yanlış yaparsınız. Muhtemelen şıklarda o yaptığınız sonucu, işlemin sonucu da olur, sizi yanıltır. İşlem önceliğimize bakarsak önce bölme ve çarpma yapılır. Daha sonra toplama çıkarma yapılır. Önce bu işlemi yapıyoruz. Yapalım. Bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birinci kesre aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Evet. Şimdi 2 bölü 3'ü bir yazayım ben. Bu işlemin sonucu 5 bölü 6'dır. Bu şekilde. Şimdi toplama işlemini yapacağım. Paydaları eşitleyelim. Toplama ve çıkarmada payda eşitlemeniz gerekiyor. Payda eşitlerken hem üstteki sayı hem alttaki sayıyı çarpıyorduk. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Diğeri de 5 bölü 6. Toplarsak işlemimizin sonucu 9 bölü 6'dır. Devam edelim. Bakın sadece çarpma ve bölmelerden oluşan bir soru. Ne yapıyorum? Soldan sağa doğru işlemimi yapıyorum. Sırasıyla. Önce çarpmamızı yapalım. Çarpmanın sonucu nedir? 3 kere 10 30. 9 kere 5 45. Şu hale geldi çocuklar, bakın. Şimdi bölmemi yapıyorum. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. İster sadeleştirme yapın şu an ya da isterseniz sonuçta yapın. Size kalmış. Şıklarda genelde en sade hali bulunur ama biz önce işlemin sonucunu bir bulalım. 30 kere 4 120. 45 kere 3 135'tir. İşlemimizin sonucu budur. İsteyen sadeleştirebilir. Evet, bu bir bölme işlemidir. Bu sorunun anlamı şu şekilde bölme demektir. Şimdi bölmede ne yapıyorum? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Sonucum 20 bölü 15. Çarptık. Devam edelim. Şurada uzun bir çizgi görüyorsunuz. Ana çizgimiz bu. Bu sayıları, kesirleri birbirinden ayırıyor. Yani bizim sorumuz şu.
Budur. Bu 3'ün altında gizli bir olduğunu biz zaten biliyoruz. Evet. Birinci sayımızı aynen yazıyoruz kesrimizi. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Çarptım. 9 kere 1 9, 2 kere 3 6, işlemin sonucunu buldum. Devam edelim sorularımıza. Burada hem çarpma hem toplama var. Şimdi hangisini önce yapacağız? Önce çarpmayı yapacaksınız. Daha sonra diğerlerini yapıyoruz. Çarpalım hemen yan yana. 1 kere 1 1, 2 kere 3 6. İşlemim şu hale geldi. Bakın toplama işlemine geldi. Ben bunu paydalarını eşitleyeceğim. 12 ile payda eşitlersem bunu 3 ile çarpıyorum. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Evet, çarpalım. 3 kere 1 3. 3 kere 4 12. 2 kere 1 2. 2 kere 6 12. Toplarsak 2 3 daha 5 bölü 12 olarak sonucu buluruz. Devam edelim. Evet. Bunu tabii pratik olarak da yazabilirsiniz ama ben görmenizi istiyorum. O yüzden bakın işlemimiz şu. Ne yapıyoruz? Birinci sayıyı aynen yazıyorum. 1 bölü 1. İkinciyi ters çeviriyorum. Sonucum 4 kere 1 4, 3 kere 1 3. Yani siz yukarıda 1 gördüğünüz anda direkt sayıyı ters çevireceksiniz. Evet. İşlemi yazıyorum siz daha iyi net görün diye. 3 bölü 6 bölü 8. Pardon. Şöyle. 3'ün altında gizli bir var diye düşünüyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. Birinci kesri rasyonel sayıyı. İkinciyi ters çeviriyorum. 8 kere 3 24. 6 kere 1 6. Sadeleştirme üstünde şu anda çok fazla durmuyorum. Çünkü benim için önemli olan önce işlemi yapabilmeniz ve kavrayabilmeniz. Bunu yapabildikten sonra sadeleştirmeyi illaki yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi gelelim. Bu sorular önemli. Merdiven basamaklı sayılar diyoruz biz bunlara. Aşama aşama yapacağız çocuklar. Yani toplama, çıkarma, bölme böyle birkaç tane işlemi tek soruda sorabiliyorlar. 7. sınıfın çok sorulan sorularından bir çeşidimiz. Şimdi önce şurayı yapıyorsunuz. Alttan yukarıya doğru gidiyoruz. Merdiven basamak basamak. Çapraz yukarı, çapraz yukarı gibi düşünün. Bunun altında gizli bir var. Bu işlemin sonucunu bir bulalım. Şimdi bunu 3 yapmak için paydayı 3 ile çarparsam 3 bölü 3 artı 2 bölü 3 5 bölü 3 yapar. Bakın benim işlemim şu hale geldi. Şimdi bunun anlamı neydi?
Buydu. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Sonucum 3 bölü 5 diyoruz. Burada iki tip çıkarmalar var. Bakın yukarıdaki işlemi ve aşağıdaki işlemin sonucunu ayrı ayrı bulalım. Bunu 5'te daha önce de söylemiştim, altında bir var olarak düşünüyoruz. Payda eşitleyeceğiz. Bunu 5 ile çarpıyorum. Bunu da 3 ile çarpıyorum. Çarpalım. 5 kere 2 10. 5 kere 1 5. Eksi 1 bölü 5. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 2 bölü 3 çıkartıyorum. İşlemin sonucu 10'dan 1 çıktı. 9 bölü 5. Yerimiz olmadığı için şu şekilde yazacağım. 6'dan 4 çıktı. 6'dan 2 çıktı. 4 bölü 3. İlk sayımıza aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. 9 kere 3 27. 4 kere 5 20 olarak buluyorum. Evet. Ve son sorumuz. Artık son aşamadayız. Bunu yaparsınız, bitti. Şimdi şu sorunun cevabını bir bulalım. Ne yapıyorum? Bunun altında bir var olduğunu düşünerek önce payda eşitliyorum. Hem yukarıyı hem aşağıyı çarpıyorum. 5 bölü 5 kere 1 5. Eksi 5 bölü 5'ten 3 bölü 5'i çıkartırsam 2 bölü 5 olur. Bizim işlemimiz şu hale geldi. Bakın. Şu halde. Şimdi artık pratiğe geçelim biraz daha. Bunu yapıyoruz. Bu ne demekti? Sayıyı ters çevir demekti. Yukarıda 1 varsa direkt ters çeviriyorum. Şimdi payda eşitleyelim. Bunun altında gizli 1 var. 2 ile payda eşitlersem 4 kere 2 8. 8 bölü 2 artı 5 bölü 2'den benim sonucum 13 bölü 2'dir. İşlemi tamamladık.